İletebilirsiniz. Otobüsümüz cep telefonu görüşmeleriniz için özel teknik donanıma sahiptir. Cep telefonlarınızı sessiz konumda olmak koşuluyla açık tutabilirsiniz. Güvenliğiniz için emniyet kemerlerinizi bağlı tutunuz. Karayolu taşıma yönetmeliği gereğince en ön sırada, orta kapının arkasındaki koltuklarda ve en arka sırada oturan yolcularımızın emniyet kemeri bağlamalarının zorunlu olduğunu hatırlatırız. Otobüslerimizde yolculuk boyunca ikram hizmeti yapılmaktadır. Tanımadığınız kişilerin yiyecek içecek ikramını lütfen kabul etmeyiniz. Yol koşulları gibi kontrolümüz dışındaki nedenlerden oluşabilecek sarsıntılar yüzünden düşüp kırılabilecek, size ve diğer yolcularımıza zarar verebilecek eşyalarınızı lütfen tavan raflarına koymayınız. Can güvenliğiniz gibi mal güvenliğiniz de bizim için önemlidir. Yanınızda bulundurduğunuz değerli eşyaların hırsızlık ve kapkaça karşı koruma ve gözetimine lütfen özen gösteriniz. Yasak veya güvenliğiniz açısından tehlikeli olabilecek yerlerde inmek için lütfen ısrar etmeyiniz. Araç tam durmadan yerinizden kalkmayınız. Çocuklarınızı koridorda serbest bırakmayınız. Lütfen bagaj kuponlarınızı koltuk numarasına göre alınız. Bu konuda ilgili personelden yardım alabilirsiniz. Otobüsümüzde ücretsiz internet hizmeti bulunmaktadır. Öneri ve uyarılarınızı dört yüz kırk dört sıfır beş yüz altmış iki numaralı telefondan çağrı merkezimize veya kamilkoç et kamilkoç nokta com nokta tr elektronik posta adresimize iletebilirsiniz. İlgi ve güveniniz için teşekkür eder, iyi yolculuklar dileriz.